Grande Punto iki bin dokuz model kalorifer temizliği videomuza hoş geldiniz. Araç ile alakalı birçok şeyi zaten yapmıştım. Şimdi de kalorifer temizlik videosunu sizlerle beraber paylaşmak, aynı zamanda sizlere göstermek istiyorum. Yanlışlarımı da, da bana iletmenizi istiyorum. Evvela aracımızın motoru üstündeki koruma kapağını, yani hava filtre kazanını çıkarıyoruz. Ardından bu kısma geliyoruz. Enjektörlerinizi kontrol edin, pompanızı kontrol edin, M E P sensörlerini ve çevresel olan her şeyinizi bir evvela bir kontrolünü sağlayın. Daha sonra elinize bir tane düz tornavida alın. Işığı hangi tarafa vuracağınızı şimdi hemen size göstereyim. Şu kısma ışığınızı vurun. Üstteki hortum, şu ışığı netleştirdiğim hortum sıcak olan yer. Alttaki ise soğuk olan yer. Sıcak olan su bu kısımdan giriyor termostat bölgesinden ve bu kısımdan tekrardan çıkıyor. Bu hortumu çıkarırken bunun üstünde bir sente çubuğu var, teli var. O telden hafif gerdirdiğinizde, bunun içerisinde tırnaklı bir yapısı var. Oradan gerdirdiğinizde şu yuvasından çıkıyor. Sonrasında ise buradan sadece soğuk suyun geldiği yerden hortumu vuracaksınız ve çıkan pisliği şimdi sizle beraber incelemiş olacağız. Bir saniye, ben bahçe hortumunun aparatını getireyim. Evet, devam ediyorum. Aparatımı getirdim. Aracıma takıyorum ve daha önce hiç temizlik yapılmadığını bana söylediler ve suyu açıyorum. Temizliğimizi yapmaya başladık. Bu böyle bir iki tur kadar sürecek. Birkaç dakikamızı alacaktır. İçerisinden çıkan pislikler pek fazla net belli olmuyor. Fakat yani içinin acayip derecede şey olduğu belli. Ee, paslaştığı belli. İnşallah yani radyatör delinmez, başka bir şey olmaz. Yani böylelikle bir, bir süre daha id-, idare edebilirim inşallah. Her neyse. Video böyleydi. En sonunda tekrardan montajını sağlayacaksınız. Başka da bir şey geriye kalmayacak. Sağlıkla kalın.